Olay kent merkezindeki bir akaryakıt istasyonunda yaşandı. Edinilen bilgiye göre altmış üç M doksan kırk bir plakalı araç yakıt almak üzere istasyona geldi. Dolum işlemi tamamlandıktan sonra sürücü ödeme yapmak için istasyon ofisine geçti. Ödeme sonrası fişi pompa görevlisine teslim eden sürücü kontağı çalıştırarak istasyondan ayrılmak istedi. Ancak L P G hortumunun hala aracına bağlı olduğunu fark etmedi. Sürücü aracı hareket ettirdiği sırada pompa görevlisi durumu fark ederek hızla aracın peşinden koştu. Görevli hareket halindeki aracın yanında yerde sürüklenerek hortumu çıkarmaya çalıştı. Müdahalesi sayesinde pompa tamamen kopmadan araçtan ayrıldı. Ancak hortum bağlantısında hasar oluştu. Olay sırasında herhangi bir yaralanma yaşanmazken araçta ve pompa ünitesinde maddi hasar meydana geldi.